Selamünaleyküm dostlar. Bugün neredeyiz? Bugün Almanya Saarbrücken'deyiz. Bugün buraya bir yük boşalttık. Günlerden cumartesi ama eee, pazartesi bir yükümüz daha var. Hayırlısıyla pazartesi de onu boşaltacağız. Yaklaşık bir hafta oldu video atmadım. Eee, onu da yollar çok yoğundu. Bir tane video yaptım. Gece olduğu için e, koymadım. Yani gece hiçbir görüntü yok. Görüntü çok kötü olduğu için e, video YouTube'a atmadım. Sildim yani daha doğrusu. E, şimdi dedim yeni bir video yapalım. E, biraz da internet sıkıntılarımız var bu arada. E, ilk, ilk fırsatta internet bulduğumuz yerde bunu atacağız. Yani bugün atmayı düşünüyoruz normalde ama ee, inşallah bugün atarız. Bugün olmazsa artık pazartesi salıya mı olur bilemiyorum. Şimdi hem yola çıkalım hem muhabbetimizi edelim. Yolda bol bol sohbet edeceğiz bugün hayırlısıyla. Yine görüşeceğiz. Evet arkadaşlar. Çıkıyoruz buradan, parktaydık hayırlısıyla. Adrese doğru gidiyoruz. Bu arada adresimiz nerede? Adresimiz nerede? Navigasyon yok. Malum. Google Maps'la idare ediyoruz arkadaşlar. Adrese doğru devam ediyoruz. Hem muhabbet edelim hem gidelim. Bir haftadır neler yaptık, ne yaptık, ne ettik. Çekim yapmadık. Bir haftadır çekim yaptık da gazabı uğradı. Ee, yapmış olduğumuz çekimleri sildik arkadaşlar. Evet. Çekimleri sildik yanlışlıkla. Yapacak bir şey yok. Buradan üç yüz kilometre ve adrese yolumuz var. Adrese yakın bir yere gideceğiz.
sekiz yüz elli metre sonra sola dönmeye hazırlanın.
Ve orada yatacağız hayırlısıyla. Yarın pazar malum. Yarın yirmi dördümüz var. Bugün son çalışma günümüz bu arada. Yarın yatacağız. Son adreste üç yüz kilometrelik bir yolumuz kaldı.
İşte bu üç saat yürüyeceğiz gidebildiğimiz kadar artık. Bir parka gireceğiz. Orada yatacağız işte. Takılır işte, akşam iftar iftar yaparız. Bu arada Kapıkule'den döndüm bu servis. Ee, gelirken çekim yaptım. Ee, bizim kameraların arkadaşlar gece çekimleri hiç iyi değil. Ee, GoPro sekiz kameraları kullanıyoruz.
üç yüz metre sonra sola dönün.
Gece çekimleri gerçekten çok kötü. Yani e, hiç ben beğenmiyorsam siz de beğenmezsiniz yani, bu kadar söyleyeyim. Ee, çekim yaptım. Nereden nereye yaptım?
seksen metre sonra sola dönün.
Kapıkule'den e, Avusturya sınırına kadar ülke geçiş, sınır geçiş kapılarını çektim. Akşam yükleyeyim dedim ee, internete. Bilgisayara attım. Hiç yani bir şey gözükmüyor. Sadece konuşmam var yani. Pek hoş olmadığını düşündüm.
bir virgül üç kilometre sonra otoyoldan çıkın.
Hepsini sildim. Bugün günlerden cumartesi. on yedi Nisan cumartesi. Zannedersem bu gece vaktim olacak. Bu çekmiş olduğumuz videoyu e, YouTube'a atacağım hayırlısıyla. Bu arada internet sıkıntılarımız da var ama onu bir şekilde çözeriz. Ondan yana sıkıntı yok. Ee, bu akşam atarız hayırlısıyla inşallah. Ne yaptık gene e, yollarda? Ya beş günde geldim yani çok şey oldu. E, çok
Hız sınırını geçtiniz.
zamanımızı aldı. Her kapı yoğun, her kapı yoğun yani e, çok sıkıntı bu servis.
Otoyoldan çıkın.
Biraz sıkıntılı geldik işin açıkçası. Hayırlısı olsun diyelim. Bunda da vardır bir hayır mutlaka. Ee, bir arkadaşımız, bir iki tane yorumlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bir arkadaşımız e, geçen yazmıştı bana. E, zannedersem Dortmund tarafında ikamet ediyor. Dortmund mu Belçika mı? Yorumdan bakmam lazım tam olarak nereden yazdığını. Ya videolar uzun olsun filan. Ben de çok uzun oluyor diye rahatsız oluyorum. Yani, yani izleyenleri sıkmayalım diye.
otuz altı kilometre sürün.
Dedim ya çok uzun oluyor, espri mi yaptım filan. Abi dedi vallahi yok yani gerçek söylüyorum dedi. Ben sonuna kadar izliyorum. <laughs> Selam olsun, teşekkür ederiz kendisine.
Arkadaşlar bu arada e, bayağı bir abonemiz geldi.
Hız sınırını geçtiniz.
Akşam baktığımda abone sayımı gizledim ama açacağım yine. Akşam baktığımda e, ne kadardı? Şuradan bir geçeyim. bin beş yüz küsürlerdeydi yani. Akşam baktığımda belki şu an daha da çok çoğalır. İşte bayağı kişi geldi. Gelenlere buradan hoş geldin diyorum. Sonrasında e, bizi çok yakından takip eden İstanbul'da Çapanoğlu diye bir kardeşimiz var. Onun bir iki tane sorusu olmuştu. Bir önceki videoda soruya yanıtlayamamıştık. Unutmuş muyduk artık e, nasıl olduysa. O soruları yanıtlamak istiyorum. Hem bilgi amaçlı olur. E, sorduğu sorular gerçekten güzel şey sorular yani. E, bir tanesi Çapanoğlu. Selam olsun buradan sana kardeşim. Bir tanesi e, tozvala aldığın ülkelerden mi geçmen gerekiyor dönüş yüklerinde? Evet, hangi ülkeden geçeceksen onun tozvalasını alıyorsun. Dönüşün boş da gelsen, yüklü de gelsen tozvala aldığın ülkelerden geçmek zorundasın. Ee, yani mecbursun yani hangi kapıları bindirdiysen, belgesini aldıysan o kapılardan geçeceksin Çapanoğlu. Şu bizim ön kamera biraz şey oldu. Heh. İkincisi sorumuz da arkadaşlar, e, otobanda e, hız sınırları ile ilgili yine bir soru sormuştu Çapanoğlu bize. Evet e, arkadaşlar, Almanya'da otobanda şöyle bir mevzu var. Yani tırlarda doksan limit. Zaten doksanı geçmiyor araçlarımız. doksana kapalı tırlar. seksenlik de var ama genelde doksanla gidiyoruz. Almanya'da e, örnek olarak seksenlik, yetmişlik yolda seksenle gittin, seksen beşle gittin. Yani ona o kadar tolerans tanıyorlar. Belki bir şey demiyorlar. Ama tabii orada kamera varsa, flash patlarsa o ceza gelir yani. Bizim şimdi Türk arabalarına, Türk plakalarına gelmiyor ama şeye gelebilir. Yani Alman plakaya gelir. Yani doksanla seksenlik yolda doksanla gittin. Yani o kadar toleransı var Almanya'da. İşte otoban doksan, e, nasyonel yollar bir kısmı seksen, bir kısmı yetmiş.
E, yerleşim biriler, bir, e, birimleri işte altmış olan da var, elli olan da var. Yani yerleşim yerleri içerisinde. Bunun dışında e, şeyde şunu bir e, bitireyim, tekrar başlatmam lazım arkadaşlar. Çünkü bunun dışında bir de şey var. İsviçre var. İsviçre'de şöyle kanun var. Belli bir limit var. İşte atıyorum doksan tabelası var da sen oradan doksan değil de yüz elli ile geçtin. Yani belli bir limitin üstüne çıktığın zaman e, İsviçre'de hapis cezası bile var. Yani hapis cezasına kadar var yani. Ben kendimden söyleyeyim. Ee, İsviçre'de tünelden çıktım. doksanla bir tane tünele girdim. Tünelden çıktım. Bir tane adam gördüm böyle yolun kenarında, fotoğraf makinesi böyle var elinde. Dedim herhalde fotoğraf çekiyor yani. Öyle bir görünüm adam verdi. üç kilometre gittim, bir baktım e, motorlu polis geldi, önüme girdi. Tabelayı yaktı arkasında. İşte lütfen takip et İngilizce. Beni aldı, otobandan çıkardı. Bir tane böyle bir iş yeri, fabrika gibi bir yer var diyelim ama çalışmıyor. Bir sahası var, oraya getirdi. Bana elli dokuz euro ceza yazdı. Sen dedi seksenlik yoldan gidiyordun. seksen tabelası vardı, doksanla gidiyordun dedi. Ee, buna dedi elli dokuz euro, hatta elli dokuz küsuratı vardı yani. Sordu bana işte cash mi ödeyeceksin, nakit mi ödeyeceksin diye soruyor yani. Ben de nakit ödeyeceğim dedim. Cezamı yazdı. Şöyle şu kadar bir makbuz yani, küçük bir şey. Cezamı yazdı. altmış euroyu ödedim. Yoluma devam ettim. Ama İsviçre'de belli bir limitin üstünde e, hapis cezası var. İsviçre hız sınırlarına çok önemsiyor yani gerçekten. Almanya'da önemsiyor fakat yani Almanya'da işte beş kilometre, on kilometre bir tolerans pek bir şey demiyorlar yani işin açıkçası.
Ee, Almanya'nın şeyi bu. Otobanlar doksan. Nasyonellerin yani devlet E beş diyelim yani Türkçe olarak. E beşlerin bir kısmı seksen, bir kısmı yetmiş olarak geçiyor. Yerleşim birimleri de e, altmış elli böyle çok yoğun yerler otuz veriyor tabii. Yani bunlar da önemli. Bunun burası böyle. Şeyine de gelince e, Tozvala'ya tekrar gelince arkadaşlar e, biraz Tozvala'dan geniş bahsetmek istiyorum. Yani uluslararası tefter var. UPAK, Ulaştırma Bakanlığı'nın firmalara verdiği, işte her firmada on beş yirmi tane elli tane firmasına göre tefter var. Bu tefterin de arkasında hangi ülkece, ülkede geçerli değil diye bir mühür içerisinde o ülkenin baş harf, harfi var. Mesela Macaristan, Hungarya H var. Örneğin Avusturya A var. İtalya I, I var. Bu yazılar olduğu ülkelerde geçmez manasına geliyor. O tefterin en arkasında ayrı bir sayfa var. Orada yazar. üç beş tane ülke yazar orada yani. Geçmeyen ülkeleri yazar. O yani ülkenin baş harfini yoksa o tefterin arkasındaki o küpürde o ülkede geçer anlamına geliyor tefter. Bir de Tozvala'nın şöyle bir e, mevzuya gelelim. Anlatayım. Örnek olarak Türkiye'den bir yük yükledin. Sırbistan'a geliyorsun. Ama yük, yükü boşaltıp Almanya'dan ya da başka ülkeden yükleyeceksin. Kapıkule'den tozvala alırken bir tane boşaltma tozvalası, bir tane de transit tozvalası alacaksın. Yani boşaltma tozvalası ile o ülkeden transit dönüşün geçemezsin. İki tane tozvala alman lazım. Mesela Bulgaristan yük boşaltacaksın. Başka ülkeden yükleyeceksin. Orada da aynı. Bir boşaltma tozvalası, bir de transit tozvalası alacaksın. Yani Almanya'da öyle değil zannedersem. Bir tane tozvala var benim bildiğim. Yani transit'te de bunu kullanıyoruz. Şeyde bunu kullanıyoruz Almanya'da. Bir tane var. Avusturya'nın da zaten bir tane tozvalası var. En değerli tozvalalardan bir tanesi Avusturya yani. Ee, ona da hem boşaltma hem yükleme şey hem transit da yapabiliyorsun onda. Ondan yana da sıkıntı yok. Ben öyle biliyorum yani, en azından yanlış bilgi vermeyeyim kimseye.
Tozbalalarla ilgili bu arkadaşlar. Yani hangi ülkenin tozbalasını aldıysan o ülkeden geçmek zorundasın. Tozbalası olmadığı ülkeden geçemezsin. Nasıl geçersin? Boş geçersin. Aracın boşsa, yani Bulgaristan'ı bilmiyorum, e, boş olarak seni salar mı? Ama e, Avusturya boş tozbalaya, şey, boş araca tozbala istemiyor. Onu biliyorum. Yani zannedersem boş araca tozbala yok diye ben biliyorum. Ama e, Bulgaristan'ı bilmiyorum. E, bu konuyla ilgili bir malumatım yok. Belki de şey vardır. Şunu bir daha sonlandıralım. Tekrar başlatacağız. Evet. Niye böyle yapıyoruz? Onu da anlatayım size arkadaşlar. Şimdi bizim bu GoPro sekiz kameralarda şey var. yedi dakikada bir, on bir dakikada bir e, videoyu kesiyor. Tekrar yeniden başlatıyor. Yani o yedi dakikalık yayını alıyor kenara. Tekrar yeniden başlatıyor. Bu iki kamerayı eşleştirmem için de böyle beş dakikada bir diyorum. Yani ilk kez yapıyorum onu. Yayını kendim bitireyim, tekrar başlatayım ki karşılıklı eşleşsin diye. Böyle burada da böyle bir e, bunu da açıklayayım. Bunun dışında arkadaşlar işlerde bir ufak durgunluk olduğunu söyledi arkadaşlar. Kapıkule şu an boşmuş. Boş olduğunu söylediler. Biz çıkarken çok da boş değildi. Yani sıra vardı. Bizden sonra oluşmuş herhalde. Ama işler genel, genel anlamda var yani. Sıkıntı yok. İş konusunda Allah'a şükür. Çok güzel bir hava var. Bugün on beş derece sıcak var Almanya'da. Şu an Almanya'dayız. Ama şu bizim heh, çok iyi. Görüntü iyidir zannedersem. Güzel bir hava var. Adrese doğru gidiyoruz. Bir üç saat yürüyelim. Ondan sonra paydos edeceğiz zaten. Bu arada bizim ne oldu? Kamera ağır mı geliyor abi? Ne oluyor abi? Az daha geri mi alsak? Evet. Kamera ağır geliyor kardeş. Böyle nasıl abi?
Aynen. Böyle dursun. Ya bir sistem yaptım çama ama e, o da böyle oynayıp duruyor. Gerçi GoPro'da çok şey değil. Çok şey yapmıyor da. Cama bir sistem yaptık öyle. Çok da güzel olmadı ama idare ediyoruz şimdilik hayırlısıyla. Yapacak bir şey yok. Yani bir çekim yaptık Kapıkule'de. E, gece X-Ray verdiler bize. X-Ray'a girdik, çektik dedik, hani onu da çekmiş oluruz. Ama pek canlı olmadı yani. Onun için koymadım yani internete işin açıkçası. Bugün Ramazan'ın beşinci günü zannedersem. Sıkıntı yok, Allah'a şükürler olsun ya. Hiç vallahi her zamankinden daha da rahatız desem yeri var. Problemimiz yok yani. Böyle yoldaysak akşamları falan biraz uyku bastırıyor. Onun dışında hiçbir problemimiz yok. Yaz gelmeye başladı. Ufak ufak e, ağaçlar yaprak açmaya başladı gibi yani. Güzel. Durum böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani bir haftayı da geçti. Bir şey atmadım YouTube'a. İşte çektim, atacaktım da onu sildim. Yani pek hoş olmadı. Gece yani bu kadar güzel bir kamera, aksiyon kamerası, GoPro'lar. Ama gece görüşü için hiç iyi değil abi. Gece görüşü çok sıkıntılı yani. Gece hiç güzel çekmiyor gerçekten. Onun için gece gece çekimi yapmıyoruz iş, işin açıkçası. Hiç hoş değil yani. Tarlaları falan sürmüşler burada, e, Almanlar falan. Artık şeyler bitti yani. Ekim işleri bitti. iki üç ay sonra ektiklerini biçmeye başlarlar. Ya şu anda ben sekiz numaradayım zannedersem, bakayım. Evet. Çok da rampası varmış ya buranın arkadaş. Bu kadar rampa mı olur ya? Vallahi maşallah var yani.
Yine bir beş dakika doldu. Şöyle de böyle yapalım. Bir beş dakika daha gidelim böyle. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikadır e, çekim yaptık arkadaşlar. Bakalım inşallah şeyi tuttururuz yine. Durum böyle. Bu arada dokuzuncu ayda vizem bitiyor. dokuzuncu aya kadar böyle devam edeyim. dokuzuncu ayda izine çıkıyorum. Hayırlısıyla. Böyle bir e, ileriye doğru motor e, motor motosiklet çekimleri de yapacağım e, ileriye doğru dokuzuncu aydan sonra. Bu arada iyi bir e, yarış motorcusuyum yani iyi motor binerim. Profesyonel olarak iyi bir motorum vardı da sattım. E, şimdilik yok. İleride bakalım belki yine olur. Ama bir arkadaşımım var. E, onunla beraber ara ara e, motor çekimleri yapacağım. Kamerayı kaska koyacağız. Öyle çekimler de yapacağım. Mesela örneğin Bursa'dayım, yola gitmediğim zaman motor çekimi yapacağım. Motorla beraber çekim yapacağım yani. Niyetim öyle hayırlısıyla. Böyle bir e, kafamda kurguladım yani. Ne yapabilirim başka diye. Öyle motor çekimi yapabiliriz yani. Bir kardeşimizin güzel bir motoru var sağ olsun. Onunla beraber böyle haftada bir gün iki gün çekim öyle de yapacağım hayırlısıyla. O da bir anı kalsın. Vay vay, otuz dört nokta dört yakıtlara bak. Çok enteresan ya vallahi billahi. Hayırlısı bakalım. Pazartesi sabah yükümüzü boşaltacağız. Varsa yükü gideceğiz, yoksa beklemede kalacağız. Akşam iftara gittim. Bir tane dayıoğlu vardı bizim. Allah çok çok felaket yedik yani. Hala onun şeyi var üzerimde.
Ee, çok yemek yedik ya. Onlar da karnı açken gitmiş alışveriş yapmışlar. Almışlar da almışlar ya. En son bir pide vardı. Onu aldım işte, sahurda pideyi yedim. Öyle gidiyoruz yani. Bu akşam da hiç yemek yemezsem yarın akşama vururum. <laughs> Vallahi çok yedik ya. Murat Onay. Selam olsun buradan ona da. Bizi iftara davet etti. Yemeğimizi yedik. Mannheim'de. Auto showroom'u var Murat'ın. İsmini unuttum ama neydi? Ne showroom'du? Vallahi unuttum ismini. Büyük bir yeri var. Güzel bir yeri var köşede. İşi gücü rast gitsin inşallah. Böyle. Arkadaşlar çok bir tane jip korna çalıyor bana. Türk herhalde. Genelde biri korna çalarsa ufak araba anlayın Türk yani. Ee, bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Çok da uzun olup sizleri sıkmak istemiyorum. Yine bu önümüzde hafta içi bir iki tane daha çekeriz hayırlısıyla. Ee, çok mesafe bırakmamak lazım. Kanalıma gelenler hoş geldi. Ee, gelenler abone olmayı unutmasın. Kendinize çok iyi bakın. Varsa sormak istediğiniz sorular yorumlarda yazabilirsiniz. Hepiniz